Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugünkü ders konumuz bağlamam perde perde Giresun karşılaması olarak da bilinir. Halk müziğinde karşılama eserleri, türküleri icrası zor, güzel, keyifli türkülerdir. Biz yine üniversitede, güzel sanatlar liselerinde, konservatuarlarda, müzik öğretmenliğinde bağlama dersi alan öğrencilere karşılama konu başlığı altında öğrettiğimiz türkülerden bir tanesidir. TRT repertuar numarası 2041 arkadaşlar. Yücel Paşmakçı hocamızın notaya alıp derlediği bir türkümüzmüş. Bakalım bir kontrol edelim. Yavaş yavaş ilerleyelim. Neler bekliyor bizi. Şimdi türkümüz 9-8'lik. Si bemol 2 arızası var başta. Aralarda mi bemol almış, değişkenimizi almış. Kararımız da re ile bitmiş. Yani neva perdesindeyiz yine. Akordumuz yine Si, Mi ve La arkadaşlar. Alt teli Si'ye çekiyorum ben. Siz de öyle çekerseniz uyum sağlarsınız. Notamızı kesinlikle TRT nota arşivinden indirip çalışmanıza öyle devam etmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ilk portemize bakalım. Gayet basit, birbirine benzeyen kalıplar ve ölçü tekrarları var. Bir bakalım ne diyormuş. Es, mi, re, do, re, re, do, mi, re, do, re, re, do, mi, re, do, re, re, do, mi, re, do, re, re. Değil mi? Alt satırı okuyorum hemen. Es, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re. Dönüş. Es, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re. Şimdi baştan alayım. İkinci portenin ilk iki ölçüsüne kadar çaldım. Bir genel buraya kadar gelelim bakalım. Es, mi, re, do, re, re, do, mi, re, do, re, re, do, mi, re, do, re, re, do, mi, re, do, re, re, es, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re. Devamına bakalım ne diyor? Do, mi, re, do, mi, re, mi, do, mi, re, do, mi, re, mi, do, mi, re, do, mi, re, mi, es, mi, re, do, re, re, do, mi, re, do, mi, re, mi, do, mi, re, do, mi, re, mi, do, mi, re, do, mi, re, mi, es, mi, re, do, re, re, es, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re. İlk üç porteyi bu şekilde icra etmiş olduk. Şimdi baştan başlayarak ilk üç porteyi bir solfejliyle beraber okumaya çalışalım, çalmaya çalışalım. Es, mi, re, do, re, re, do, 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 re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, Re, re, do, mi, re, do, mi, re, mi, do, mi, re, do, mi, re, mi, do, mi, re, do, mi, re, mi, mi, re, do, re, re, do, mi, re, do, mi, re, mi, do, mi, re, do, mi, re, mi, do, mi, re, do, mi, re, mi, es, mi, re, do, re, re, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re. Şimdi fark ettiyseniz si bemol 2'yi yukarıdan aldım, üst telden. Üst telden karşılığını kullandım. Sol orta töre geldim. Yani diye diye değil de, çünkü eserimizin süresi 210 metronom olarak gösteriyor. Yani yerimizi ne kadar yakın tutarsak o kadar daha avantajlı olacağız. Öyle düşünüyorum. Diye kullanırsanız daha avantajlı olacaktır sizin için. Devam edelim arkadaşlar. Dördüncü portedeyim şu anda. Sol, fa diyez, mi natürel var şu anda. Değil mi? İlk icramızda mi bemol kullanıyorduk. Şimdi mi natürel kullanmamı istemiş. Mi natürel pozisyonumuz da aynı. Mi bemol, re ve do'yu kullandığımız gibi parmak numaramızı ikinciyi sole koyduğum zaman aynı pozisyonda bunu icra edebilirim. Deneyin bakalım dördüncü porteden. Es, sol, fa, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa, mi, sol, fa, sol. Devamına bakalım. Es, si bemol, la, sol. Yine aynı pozisyon gibi. Si bemole, aşağıdaki si bemole ikinci parmağımı koyduğum zaman yine aynı pozisyondan es, si, la, sol, la, la, sol, si, la, sol, la, la, sol, si, la, sol, la, la, sol, si, la, sol, la, la oluyor. Dördüncü porteden bir birleştirelim ne oluyor? Es, sol, fa, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa, mi, sol, fa, sol, es, si, la, sol, la, la, sol, si, la, sol, la, la, sol, si, la, sol, la, la, sol, si, la, sol, la, la. Beşinci portenin 1, 2, 3 ölçüsünü çaldım. Devamı ne diyor? Sol, si, la, sol, si, la, si, sol, si, la, sol, si, la, si, sol, si, la, sol, si, la, si, sol, si, la, sol, la, la. Beşinci portenin 1, 2, 3, 4. ölçüsünden itibaren ağır ağır bir çalalım bakalım ne gelecek. Sol, si, la, sol, si, la, si, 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 sol, si, la, sol, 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 si, si, si. Nereye kadar geldik arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. ölçünün 1, 2, 3, 4. 7. portenin 4. ölçüsüne kadar gelmiş olduk. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. portenin 1, 2, 3, 4, 5. ölçüsünden itibaren alacağım. 9. porteye kadar gelecek. Yine aynı kalıplar yürüyeceği için kolay olacak. Takip ederseniz kolay bir şekilde çalarsınız. Es, sol, fa, mi, fa, sol, la, es, mi, re, do, re, mi, fa diyez, es, mi, re, do, re, re, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re. Şimdi en baştan buraya kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. portenin birinci ölçüsünün sonuna kadar o röprizini yapacağım. Oraya kadar bir deneyelim bakalım nasıl bir melodi çıkıyor. Es, mi, re, do, re, re, do, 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 re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re, do, mi, re, do, mi, re, mi, do, mi, re, do, mi, re, mi, do, mi, re, do, mi, re, mi, mi, re, do, re, re, do, mi, re, do, mi, re, mi, do, mi, re, do, mi, re, mi, do, mi, re, do, mi, re, mi, es, mi, re, do, re, re, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re, es, sol, fa, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa, mi, sol, fa, sol, es, si, la, sol, la, la, sol, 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 si, la, sol, si, la, si, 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 sol, si, la, sol, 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 si, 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 es, sol, fa, mi, fa, sol, la, es, mi, re, do, re, mi, fa, es, mi, re, do, re, re, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re, do, re, si, do, si, la, Mi, re, do, re, re. Tahmin ettiğiniz üzere ifadeler hep birbirini tekrar ediyor. Zor gibi gözüküyor ama müzikal dengeyi, ifadeleri kafanıza yazdığınız zaman çok basit bir şekilde çalacağınızdan eminim arkadaşlar. Evet, eserimize devam edelim arkadaşlar. Nereye kadar çaldık? 9. portenin ilk ölçüsüne kadar çaldık. Şimdi ikinci ölçüsünden devam ediyorum. Küçük bir fa diyez çarpması var. O kullanılıyor arkadaşlar eseri icra ederken. Es, fa, sol, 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 la, fa, mi, fa, mi, es, fa, sol, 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 la, fa, mi, fa, mi, la, si, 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 do, la, sol, la, sol, la, si, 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 do, la, sol, la, sol, fa, sol, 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 la, fa, mi, fa, mi, fa, sol, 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 la, fa, mi, fa, mi, re, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, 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 do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re. Yani si, la, sol, mi, re, do, re, es. Sonunda bir es var. Onu biz re olarak da çaldık. Olabilir. Şimdi en baştan sonuna kadar bir gelelim bakalım. Solfejini yaparaktan genel hatlarıyla türkümüzün iskeletini çıkartmış olduk zaten. En baştan bir solfejli ağır ağır yürüyelim bakalım. Es, mi, re, do, re, re, do, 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 re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re, do, mi, re, do, mi, re, mi, do, mi, re, do, mi, re, mi, do, mi, re, do, mi, re, mi, mi, re, do, re, re, do, mi, re, do, mi, re, mi, do, mi, re, do, mi, re, mi, do, mi, re, do, mi, re, mi, mi, re, do, re, re, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re, sol, fa, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa, mi, sol, fa, sol, mi, sol, fa, mi, sol, fa, sol, si, la, sol, la, la, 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 sol, si, la, sol, si, la, si, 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 sol, si, la, sol, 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 si, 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 es, sol, fa, mi, fa, sol, la, es, mi, re, do, re, mi, fa, es, mi, re, do, re, re, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, re, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, Re, re, fa, sol, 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 la, fa, mi, fa, mi, fa, sol, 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 la, fa, mi, fa, mi, la, si, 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 do, la, sol, la, sol, la, si, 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 do, la, sol, la, sol, fa, sol, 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 la, fa, mi, fa, mi, fa, sol, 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 la, fa, mi, fa, mi, re, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, es, re, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, es. Mi bemol geçmesini umarım anlamışsınızdır. Tekrar etmek istiyorum orayı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Portenin en son ölçüsünden alacağım. Röplüzde olan ikinci sayfaya geçtiğimiz birinci dolap, ikinci dolapla beraber birleştirirsem şurasını anlatmaya çalışıyorum. Es, fa, sol, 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 la, fa, mi, fa, mi. Bu birinci dolaplı es. Fa, sol, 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 la, fa, mi, fa, mi, re. Yani sol, la, fa, mi, fa, mi, mi bemolü atladık. Re, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, es. Re, do, re, si, do, si, la, sol, mi, re, do, re, es. Türkünün genel anlamıyla hatları bu şekilde arkadaşlar. Şimdi türkümüzün iskeletini çıkarttık. Tabii icra ederken diğer hocalarımızdan mesela türküyü dinlerseniz icra anında eser içine değişiklikler, vuruşlar ve tavırlar istiyor. Bunlar nerelere tekabül ediyor? Bir deneyelim, neler yapabiliriz? Eseri bol çarpmalı çalmamız lazım bir kere. Karadeniz yöresinde olduğumuzu unutmayalım. Onu hissettirecek tempoda olması lazım türkü ki ortaya türkünün anlamı da ortaya çıksın. Bir en baştan bir alalım bakalım. Ufaktan nerelere neler ekleyebiliriz onları bir görelim bakalım. Mesela R'lerde o iki tane birlik R'lerde bu çarpmaları koyduğunuz zaman gayet lezzetli oluyor bence. Değil mi? Notanın orada normalde do, re, si, do, re, do, re, si, la, sol gibi hani bir 16'lık notalarla yazılmış icra edilebilir.
Evet, burada 1, 2, 3, 4 ölçülük bir Si, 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 si diye bir kalıp var. Solfej yaparken de hissetmişsinizdir onu. Oraya mesela böyle bir tavır eklenilebiliyor. İcra eden hocalarımızdan gördüğümüz kadarıyla. Mesela pozisyonumuz ikinci parmak si bemolde, birinci parmak re'de, üstte solde, yani bir sol minör akoruyla bunu icra edebiliriz. Değil mi? Ta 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 ta. Ta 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 ta. Şimdi oradaki sol, fa, mi, fa, sol, la, mi, re, do, re, mi, fa, diyezden böyle bir kaydırma yaparsak bu da lezzet katabilir. Özellikle curayla icra ettiğiniz zaman çok lezzetli duyuluyor gibi sevimlilik katabiliriz türkümüze. En baştan alalım, genel anlamıyla nasıl bir şey çıkacak ortaya bakalım.
Eserin genel icrası da hemen hemen bu şekilde yapılabilecek. Tabii ki illaki ufak tefek eklemeler olabilir. Artık o da icra zenginliğiyle oluşabilecek. Bugünkü türkümüz böyleydi. Kolay gelsin arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.